Karavanımızı hareket ettireceğiz. Gel öyle gel. Dümdüz gel.
Ne yapıyoruz canım şimdi?
Karavanımızı çeki demirine montajını yapacağız.
Yerleşti.
Fren kilitlediği zaman güvenli bir şekilde hareket edebiliriz.
Hı hı. Şu el freni mi?
Bu el freni, bu römorku ayağa kaldırıyoruz. Gel buraya hayatım.
Hı hı.
Bu tarafa gel. Burası artı olduğu zaman kilitlemiş oluyor. Kaldıracağımız zaman bu şekilde kaldırıp olmadı. 2, 1. Kilitlemeyi yaptıktan sonra ayağımızı sökeceğiz.
Şu karavanın ayak sökmesi o.
Evet.
Onun kalkması mı gerekiyor?
Hareket halindeyken bunu çıkartmamız gerekiyor.
Hmm.
Bunu arabaya güzelce yerleştiriyoruz.
İşte ben de bu konulara hiç hakim olmadığım için tane tane anlat bana.
Hareket etmek için bu güvenlik. Ola ki yolda çeki demirinden çıkarsa karavanımız, bunu buraya montajını yapıyoruz. Bunu çektiği zaman otomatik el freni çekilmiş oluyor.
Anladım.
Bunu buraya sabitliyoruz. Çekiyoruz.
Bu karavanı alırken arabaya takılan aparat değil mi?
Evet.
Evet.
Buraya taktık. El frenimizi indiriyoruz. Karavanımızın elektrik tesisatını arabaya bağlamayı unuttuk.
Bu ne işe yarıyor ki?
Bu arabamız frene bastığı zaman karavanımızın arkasındaki aydınlatma lambaları da yanıyor. Sinyal yaptığımız zaman sol sinyal, sağ sinyal de yanıyor.
Evet.
Her türlü elektrik donanımını buraya aktarmış oluyor.
Burada da yanıyor mu sinyal?
Kesinlikle yanıyor.
Arka tarafta.
Evet.
Sen fren yapınca fren yapıyor diyorsun. Hı?
Sola sinyal verince sola sinyal yanıyor. Sağ sinyal verince sağ sinyal yanıyor.
Arabanın uzantısı oldu yani.
Evet.
Arabanın arka kısmı oldu. Elektronik kısmı fişe takınca yani arkadaki ışıklarla yolda güvenli bir şekilde gidilebilir. Zaten çok basılmıyor herhalde, değil mi? Çok basamıyorsun. En fazla ne kadar gidebilir?
80 kilometre.
80'le. Lütfen diğer araçlarda bu konuda anlayış gösterirlerse çok seviniriz. En çok zorlandığımız şey ne zaten?
Uzun yolda giderken sollama yapmaya kalkıyoruz. Haliyle ön tarafımızdaki tırlar bazen 30'la 20 ile 40 ile gidiyor yokuş yukarı. Arabamız neredeyse iki kat ağırlığına çıktığı için çekişte zorlanıyoruz.
Hı hı.
Yolda karavan kullanıcılara dikkat edilmesi gerekiyor. O konuda yardımlarınızı istirham ediyorum.
Ay bir de biz kullanırken dörtleri yakanlar, hızlı gidin diyenler, arkadan ittirenler, karavanlara korna çalanlar.
Evet, yani biz de imkanımız olsa hızlı gitmek istiyoruz ama önce can güvenliği, sonra zaten araba fazla çekemiyor.
Yani rica ediyoruz normal araç kullananlara, karavan kullananlara yolda bir zorbalık yapmayın lütfen.
Çünkü zaten ağır vasıta oluyor. Hani bir tır nasıl gidiyorsa sen tırı selektör yapamıyorsan karavan kullanan araçlara da lütfen bu konuda saygılı olalım derim. Teşekkürler.